Yeşil Kod adıyla bilinen Mahmut Yıldırım, bin dokuz yüz elli bir yılında Bingöl'ün Solhan ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Bingöl Genç İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından kullanıldı ve ilişki aynı yıl MİT Tatvan Bölge Müdürlüğü'ne devredildi. Yıldırım, Elazığ'da bin dokuz yüz yetmiş yedide Etibank Ferrokrom tesislerinde puantör olarak göreve başladı. İşlemleri yirmi bin dokuz yüz otuz sekiz sicil numarası üzerinden yapılıyordu. Bu elbette derin devletin Yıldırım'ı gizleme operasyonuydu. Tam dört yıl sonra farklı bir göreve soyunup farklı bir isimle anılmaya başlandı. Operasyonlarda P K K'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım, güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. Susurluk kazasından sonra ortaya dökülen ilişkiler pek çok cinayetin tetikçisi olduğunu ortaya koydu. Herkes Yeşil'den söz etti ancak bulunamadı. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz aldığı bilgileri aktarırken Yeşil'in öldürüldüğünü söyledi. Bu iddia hiçbir zaman doğrulanamadı. Susurluk raporunda da Yeşil'e on iki sayfalık özel bir yer ayrıldı. Ahmet Demir, Mehmet Kırmızı sahte kimliklerini kullanan, Güneydoğu'da Sakallı adıyla bilinen Mahmut Yıldırım'ın geçmişi bir ölçüde deşifre edilebildi. Bir dönem MİT'te, bir dönem JITEM'de görev aldığı anlaşıldı. JITEM subayı Ahmet Cem Ersever'in öldürülmesinden Güneydoğu'daki pek çok faili meçhul cinayete kadar sayısız olayda tetikçilik yaptığı belirlendi. Hatta Abdullah Öcalan'ın Suriye'de öldürülmesi için görevlendirilen ekipte de yer aldığı öne sürüldü. Afyon cezaevinde Sabancı suikastı sanıklarından D H K P C'li Mustafa Duyar'ı Türkiye'nin Şam Büyükelçiliğinden alıp getiren ekipte onun da olduğu iddia edildi. Ancak istihbarat birimlerinin kamuoyuyla pek de paylaşmadığı kanıya göre aslında Yeşil tek bir kişinin değil, birden fazla görevlinin kullandığı ortak kod adı oldu. Bir dönem Güneydoğu'da P K K'ya karşı yürütülen mücadelede özel operasyonlar, karşı gerilla eylemleri ve taktikleri onun yönetiminde yürütüldü. Musa Anter, Cem Ersever, Tarık Ümit ve Behçet Cantürk olmak üzere birçok faili meçhul cinayette zanlı olarak isminden söz edildi. Yeşil'in yaşayıp yaşamadığı hala muamma. Birçok kirli işte hep onun adı geçiyor. O mu yapıyor, yoksa derin devlet onun adını kullanarak operasyonlar mı yapıyor?
Elbette Türkiye gibi kritik coğrafyalarda yer alan ülkelerin yeşil gibi insanları kullanması normal. Ancak yeşil gibi insanların sadece P K K ya da uyuşturucu gibi meselelerle anılması pek de doğru değil. Gazeteci yazar Ferhat Ünlü yeşil konusunda ciddi araştırmalar yapan biri. Onun derin devletle olan bağlarını sorgulayan, hatta bir dönem MİT'e çalıştığı söylenen Yeşil'in Mehmet Eymür olan bağlantısını sorgulayan kişi. Ferhat Ünlü'ye göre aslında derin devlet Yeşil'i başka bazı işlerde de kullandı. Nasıl mı? Örneğin bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türk devleti Öcalan'ı öldürmek için iki defa suikast girişiminde bulunmuştu. İddialara göre bu suikastleri hazırlayan, planlayan Yeşil'di. Acaba öyle miydi? İşte Ferhat Ünlü'nün bu konuyla ilgili görüşleri.
Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım diye bildiğimiz şahıs bir e, Bingöllü, Solhanlı bir e, vatandaş. Kendisi bir sivil. E, geçmişte ülkücü kimliğiyle biliniyor. E, vaktiyle e, yani çok emin olmamakla beraber Alparslan Türkeş'i koruduğu yönünde iddialar var ama çok bu doğrulanmış bir iddia değil. Ahmet Demir adını sonradan alıyor. Ahmet Demir adını da Tunceli Emniyet Müdürü olarak o dönemde çalışan e, Emniyet Müdürlüğü anlaşmazlığı üzerine aldığını bana Mehmet Eymür iki bin senesindeki bir röportajda söylemişti. Çünkü e, çok hoşlanmıyormuş. O ismi kullanarak işte e, Ziraat Bankası hesabı açmıştı. O hesaba e, paralar yatmıştı. Bu para, yatan paralar arasında şeyin e, iki tane İranlı vardı kaçırılan uyuşturucu kaçakçısı. Onların parasının da yattığı bir banka hesabıydı o. E, yani bildiğimiz sıradan bir insan esasında. Çok fazla abartılacak bir tarafı yok. Bana yine Eymür aynı röportajda şunu da söylemişti. E, MİT'te veya Türkiye'de diyelim çok fazla yeşil kabilinden adam var. Yani o kadar çoklar ki ama Yeşil'in adı çok fazla öne çıktı. Ee, bir dönem efsane gibi etrafta dolaştı. Ee, daha geçenlerde biriyle görüştüm. Nasıl infaz yaptığını, nasıl adam öldürdüğünü falan anlatıyor. Bir kısmı itirafçı. Hatta C Z yetmiş beş kullanıyormuş silah olarak. Ee, C Z yetmiş beş olarak bilinen silahla. Hatta dedim iyi atış yapıyor mu? Onu sordum. Yok dedi, zaten bitişik atışla infaz ediyordu. İyi atış yapmaya da ihtiyacı yok diye. Böyle bir adam. Yani zamanında bir sürü e, Türkiye'nin o dönemki koşulları doğrultusunda eylem yapmış. Sonrasında da bence ölmüş bir isim yani. Yeşil isminin tam olarak nereden çıktığı belli değil ama şu, şu söyleniyor. Green Berets diye işte yeşil bereliler olarak bildiğimiz Amerikan özel kuvvetlerinden ilhamla böyle bir e, lakap kullandığı söylenmişti. Ne kadar doğrudur, ne kadar değildir onu bilmiyorum. E, sakallı kod adını kullandığını da biliyoruz. E, ama Yeşil çok yaygın isimdi. E, Yani bir şekilde bu ismi kullanmaya başlamış. Bu isim markalaşmış. O dönemde bile, yani doksanlarda bile Yeşil markasıyla biliniyor. Mahmut Yıldırım olarak değil de. O marka yerleştikçe de zaten benim öldüğüne inandığım bin dokuz yüz doksan sekizden sonra da iyice hakkındaki tartışmalar, hangi eylemlere katıldığı çok tartışıldıktan sonra da artık Yeşil bir ultra markaya dönüştü. O yüzden nereden geldiğini de unuttuk aslında. Çok da önemsenmemeye başladı. Yeşil bir derin devlet markasına dönüştü. Şu anda hala durum aynı. Özellikle bölgede işte Elazığ'dan başlayan, oradan işte Van'a doğru giden Hakkari'ye kadar hat ile daha güneyde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bilinen bir isim. İnfazlarıyla biliniyor. P K K çevrelerinde tanınıyor. JITEM'le irtibatlı olarak çalışıyor. Cem Ersever'le arasının çok iyi olmadığı dönemin askeri yapıları içerisinde konuşuluyor. Yani kendi muhitinde tanınan birisi. Özellikle JITEM'in bin dokuz yüz doksanların başından itibaren çok aktif olarak çalışmasıyla beraber o anlamda çok tanınmayan birisi değil. Sonradan Susurluk kazası, işte üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıdaki Susurluk kazası bu Yeşil'i Türkiye çapında bir markaya dönüştürdü. Mustafa Duyar bir tevatür. Yani o, o onun çok ciddi ve doğru bir iddia olduğunu zannetmiyorum. Ama <clears throat> Akın Birdal'ın vurulmasına adı karışmıştı. Ee, orada da yine çok netlik yok. Belirlenmiş somut bir bilgi yok. Semih Tufan Gülaltay ki daha sonra bu olaydan ötürü cezaevinde kaldı. Sonra çıktı. Ee, net olarak bilinen, yani en azından konuşulan somut bilgi düzeyinde bilinen Cem Ersever'in ölümüne karıştığı, Cem Ersever'i infaz eden kişi olduğu hatta. Ersever'i öldükten sonra zaten JITEM çevrelerinde işte o da Eşref Paşa'nın katiliydi gibisinden söylentiler yayıldığı, bunlar doğru mu değil mi o da ayrı bir mesele ama Ersever'in böyle bir adammış gibi, işte Ersever'in e, özür dilerim Eşref Bitlis'in suikastine, e, kazasına daha doğrusu karışmış bir isim olduğu söylendi. E, Yeşil e, Cem Ersever'i infaz eden kişi olarak söylenebilir. E, bu konuda e, somut bilgiler var.